Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Sayğılı qırımtatar halqımız, mitingte, Qırım sıñırında nasıl Peyğamberimiz, aleyhi-s-selâm, 8 yıl hicreden soñra Mekkeni fetih etti ise, biz de Vetanımıznı 8 yıl soñra azat etecekmiz, bi-iznillâ, söylegen, tenbiyelegen edim. İşte, Allağa biñ hamd olsun ki, bu tarihiy devir qapularınıñ açılğanını körmektemiz. Çoq acı çektik, nice vatandaşlarımız ortadan qayboldı ve vahşiyce qatl etildi. Nice qırımtatar aziz halqnıñ oğulları apiske atıldı ve apiste qalmaqtalar. Nice ana, bala, soy, aqraba yaşlar töküldi. Eminim ki, epimiz rus milleti kim olğanını yahşı hatırlaymız. 1783-nci senesinde birinci işğalinden başlap üç asır devamında bu terrorist imperiyası bizni yer yüzünden silmege tırışmadımı? Biñlerce insanlar o zamanda öldürilmedimi? Yüz biñlerce sürgün etilmedimi? Zaman deñişti, devletler tüşti, deñişti, üküm sürmege bolşevikler keldiler. Amma kene de Qırımnı ve Qırım halqını bıraqmadılar, qanğa batırdılar. O devir de keçti, Stalin keldi, bütün halqımıznı 18-nci mayısta sürgün etti. Bu unutulacaq şeylermi? Şimdi ise 24-nci fevralden soñra Rossiya ve raşist vahşiy arbiyleri bütün Ukraina topraqlarında qan tökeler, masum balalarnı, qart adamlarnı öldüreler, qadınlarnı zorbalaylar. Amma bazı hainler aramızdan sayılır ki, köremiz ki, bu vahşiy cenkni teyit etiler. Allahnıñ Yüce Kitabından ayetlerni oqup bile-bile iç utanmayıp aqlaylar. Bazıları da sanki duacı buña olalar. Allah muhafaza, bu hususta şunı aytmaq isterdim, aqsız, hain, vahşiy cenkni başlatqan zalim olğanını bilip te, onıñ tarafını tutmaq, sefer birligine, yani mobilizatsiyağa uymaq ve ondan da beter raşist ordusında paralı asker olmaq, Bu sade pislik, hainlik degil, bu kendi halqına büyük bir hiyanettir. Bu nifaq ve küfür istiqamettir. Bu tam ceennemge alıp barğan bir yoldur. Halqımız çoq badirelerni atlattı. Çoq belâlardan keçti. Bunı da evel Allah keçerik. Qırımlılar, vaqıt azır olmaq vaqtıdır. Vaqıt aq tarafını tutmaq vaqtıdır. Em fiilnen, em söznen aq yerini bulacaqtır, biiznillâh. Çünki Allahnıñ yüce isimlerinden birisi El-Haqtır. Mucadelemiz devam ete.